Evet, çok seri bir video başlangıcı. Hani ilk defa bu kadar hızlı bir videoya başladım. Her neyse, kulüple mini game atıyoruz. beş tane haritamız var. Bu haritaları da sıra sıra oynayacağız bu arada. Bir de yanımda arkadaşım var. Yine önceki Doors videosundaki gibi ses kalitesi biraz kötü ama önemli değil. Arkadaşımın sesi kötü gelecek, benimki kötü değil. Ayrımcılık yapıyorum ben, şerefsiz bir insan.
Ama sikeyim bak.
<laughs> Her neyse, Dynamike'lar bu kutuları bombalıyor, ondan sonra ortaya geçiyor ve Piper Dynamike'ları öldürmeye çalışıyor. Ve sona kalan Dynamike ise yeni Piper oluyor. Bak şimdi. Bomba arkadaşlar. Bomba... <laughs> Ya biz geri zekalıyız.
Ananı
Bak. <laughs> Kanka üç eldir sen ilk ölüyorsun bu arada. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa! Son iki kişi kaldı şu an. Bu ne boktan bir kamera açısı. Şu an ben sol köşeden izliyorum var ya. Tamamdır, sona kalan kişi de belli oldu zaten.
Değiş değiş.
Tamamdır, sıradaki harita Bul'dan kaç olsun? Heh, geldi. Bull ortadaki yükleri alıyor. Herkes Mortis alıyor. Sona kalan Mortis yeni Bull'umuz olacak. Yine aynı mantık. O zaman ben şuradan Mortis seçip şurayı da ayarlayayım. Tamamdır. Şöyle güzel. Tamamdır. Şimdi şuradan yardım edelim diyecektim ve ya bu Cem geri zekalı, yemin ediyorum.
Ben neredeyim sence?
<laughs> Kanka oy abi. Buraya sansür mü atsam acaba? Neyse kalsın, o kadar da sakıncalı bir şey değil bence. Bak sen yine buralarda bir yerdesin. Dur bulacağım. Sen üsttekinde misin, alttakinde misin? <laughs>
Ben şu an Bull'dan kaçıyorum. Sol tarafa gel bak. Ananı sikim aa.
Ya gerizekalı. Ölme artık, ölme. İlk ölen sen oluyorsun sürekli. Aa dur dur. İkinci de ben oluyorum bak. İnternetim niye bok gibi benim? Cem beni takip ediyor. Cem galiba sapık. Cem <laughs> bak bak hoşuna gitti burası.
Oğlum şaka gibi bana etkinlikten hiçbir şey çıkmadı ya.
Etkinlikten niye hiçbir şey çıkma? Aa! Benim internetim kötü bu arada. Cem gerizekalısı ölmüş direkt. Cem'e gerizekalı diyorum çünkü gerçek hayattan arkadaşım ve gerçekten gerizekalı bir insan.
Bak bak.
Her neyse şaka yaptım. Her videomun altına eline sağlık yazıyor.
Evet. Meyve alıp geldim.
Meyve mi aldın? Ne yiyorsun şu an?
Evet. Portakal ve mandalina.
Tamam, teşekkür ederim. Ya Tayaç Allah belanı versin. <laughs> beş yük aldı.
Ben
<laughs> Oh! Kanka bul buraya gelecek bu arada. Çok belli ediyorsunuz. Sen hiper de açmışsın.
evet. Ben vuracağım diye.
Sen niye böyle kapalı yerlerde duruyorsun derken gel, gel, gel boş ver, boş ver.
Sen buraya Hitler işareti mi yaptın?
<laughs> Ya yo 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 alakası yok. Bu şey pervane olması gerekiyor.
Abi kuyruk.
<laughs> Ama güzel dönüyor.
Lütfen ulti atma. Kafama ulti at. Gerizekalı pazara yolladım.
Bana
Gördü gördü ya. Yok kanka, illa seni öldürecek bu. Hani <laughs>
sikerim seni ya.
Okey, iki tane kişi çıktı. Kostüm puanlama açalım. Evet, kostüm puanlamanın da mantığını anlatayım. Ben Frank alıyorum. Beğendiğim kostümleri geçiriyorum. Beğenmediğim kostümleri öldürüyorum. Beğendiklerim de şu alanın içerisinde V S atıyorlar ve sona kalan kişi yeni Frank oluyor. Ne dedin kanka?
Kaç tur oynayacağız bunu?
Kanka bir iki üç tur atalım ya. Hadi şu kırmızı olanı alayım bu sefer. Bakalım Frank kimi beğenecek, kimi beğenmeyecek. Dur oğlum, dur dur. Sıkma oğlum, dur. Kanka bunu bot oynuyor bu arada. Oyundan çıktı bu.
Öldür o yüzden bunu.
Tamam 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 tamam, sakin olun. Sakin olun, <laughs> tehlike ortadan kalk. Ee, geç.
Gidiyorum ben.
<laughs> Öldürüyordu bu arada, tamam. Geçirdi seni. Tamam, ben gidiyorum. Zonk kalp atayım da. <laughs> Tamam geçtim. Dur, kuzenimi öldürecek mi acaba, çok merak ediyorum. <laughs> ya, ya oğlum yapma ya. Ya şunu yapma ya.
Yazık lan.
Ben ben şimdi nasıl Daryl'la kapışayım? Daryl versus Mortis izliyorsunuz şu an. Ee, oh. Hayır dur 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 bir dakika. <laughs> Ulan ya. Bu arada Frank'e tutsaydı o ulti ben almıştım ama yanlış aksesuarları almışım, doğru. Oyun attı. Olabilir, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben ben çok sakin bir adamım. Um, of. Aşırı güzel bir kostüm. Geç. Vurmayacağım oğlum, vurmayacağım. Niye? Geç sen de geç. Bakın bu arkadaş benim kuzenim. Ee, bunun pek iyi kostümü yok. O yüzden bunu öldürmeyelim. <laughs> Bunu ben geçiriyorum gerçekten. Evet, V S'yi izlemeye geldim.
Aman sikeyim.
Beyler ne oluyor burada? <laughs> Kanka yine ilk ölen sen ol. Ya lütfen kuzenimi öldürmeyin şu an. Param olursa bu çocuğa ilk önce kostüm alacağım, yemin ediyorum. Çok teşekkür ederim gerçekten. Seni de onayladı. Ben geçiyorum şuraya hızlıca. Kanka V S mi atacağız biz şimdi?
Bu arada beni onaylamasaydı.
Abi öldürme. Bak şimdi. Bir yaklaşsanıza birbirinize bak. Eğer yaklaşırsanız.
Sen gel lan buraya. Gel lan buraya.
Eğer bir... Kanka dur dur, şaka yaptım kanka. Aa dur, arenadan çıktı.
Oo.
Evet, şimdi tekrar harita değiştiriyorum ve hedef Mortis oynayalım. Buradaysa herkes Dynamike alıyor. Mortis de hızlı bir şekilde Dynamike'lardan kaçıyor. Mortis'i öldüren kişi de yeni Mortis'imiz olacak.
Oha, bayağı büyütmüşsün lan haritayı.
Evet. Beni öldüren ilk Dynamike yeni Mortis olacak. Bu bitmeyecek bu arada. Alana öleceğim galiba. Lan! <laughs> Lan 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 öleceğim. Aa, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla öldürdüm. Bilmiyordum canının o kadar az olduğunu. Abi o tamam <laughs> bu sefer öldüm.
Aktif olanların hepsi gelse on on oluyor.
Ya gelmiyorlar işte. Hepsi büyük ihtimal Mega Ağaç için geldiler. Mega Ağaç mıydı etkinliğin adı? Ben doğru mu söylüyorum?
Mega ağaç.
Her neyse. Bak şimdi bu adam <laughs> ya oğlum çok hızlı oldu ya. <laughs> Son haritamız olan V S haritasına geçelim. Biz ikimiz tek olalım, onlar üç olsun. Bir de şu süper dolum modunu açtım. Sınırsız ulti atacağız neredeyse yani çok hızlı olacak ultiler ve Aha. Allah Allah. <clears throat> Neyse neyse sıkıntı yok. Bak şimdi ikimiz de yakın karakteriz. Ne yapacağız bu bomboş haritada?
Bok yedik yani.
<laughs> Evet, ben gerizekalıyım.
Ben çok yaklaşamayacağım ya.
Ben e, ultiyi biraz boş harcadım ama. Of, çok iyi aldım bu arada. <laughs>
Ben çok boş kaldım ya. Harita çok boş.
Sen o köşede dur kanka.
Yaklaşamıyorum da.
Tamam, sen ulti aç. O lan ölüyorum. Şov yapayım mı? Şov yapayım mı? Şu an aşırı derecede.
Yap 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 yap.
Abi sondaki ultiyi bok gibi salladım bu arada. Aa, geliyorlar. Oo, ikisi de hiper attı, öldürecekler beni. Biraz senlik bir harita değil.
Altmışlar olsa.
Yani B B'ye göre bir harita olmadığı için bir dahaki mini game'de bu haritayı düzenleyeyim o zaman. Abi kanka yeniliyoruz bu arada. Dur tamam. Abi ben öldüm <laughs> salak gibi. Kanka. <laughs> Aa, bir akıllılık yapıp Shelly almış bir arkadaş ve tabii tabii kim olabilir ki? Şimdi en alınabilecek karakterler Piper ve ben gerizekalı.
Ya ben de gerizekalıyım.
Sıkıntı yok.
Sokmuyorlar işin, işlerine.
O o o dur bir dakika. İzle şimdi, uzaktan alabilir miyim lan ultiyle? Dur bir taktik deneyeceğim ama.
Çok zor.
Aa, bok gibi oldu. O.
Bir de var.
<laughs> Sıçtın kanka. <laughs> O ölmedin lan. Yok kanka, bu el garanti kaybettik gibi bir şey galiba.
Boğaz ne yaptın kanka?
Abi.
Oo! Tamam tamam sıkıntı yok. O iki tane ulti attım ben.
Gir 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 gir.
Dur. Ultisi var kanka. Of! Oh, çok güzel, tamam tamam çok güzel.
Helal.
Şu hasar olanı al kanka.
Sen hasar çek, ben can vermeyi seçeyim.
Yo yo hasar olanı al. Sen de hasar olanı al. Dünyanın en garip manzarası şu an. Oh, kanka. Tamam sıkıntı yok. Şöyle bir ulti atsam çok iyi olacaktı şu an. Tamam çok iyi oldu. Oğlum bu ne? <laughs> Aşırı değişik bu arada var ya. Kanka <laughs> kimse ölmüyor bu arada var ya.
Abi çok garip ya.
Bir yandan bir yandan güzel, bir yandan bok gibi duruyor nedense.
Ölmeyin abi, ölmeyin.
Hah, <laughs> bitti sonunda. Evet, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Değişik bir mini game oldu. Ha bu arada videonun başında da söylediğim gibi eğer ki kulübü boş bulursanız gelmeyi unutmayın. Her hafta sonu akşam saat sekizde mini game yapıyoruz. Her neyse o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.